Güzellik sadece estetik bir kavram değil, aynı zamanda cildimize, bedenimize ve zihnimize nasıl davrandığımızın da bir yansımasıdır. Pek çoğumuz dış görünümümüze özen gösterdiğimizi düşünsek de farkında olmadan günlük hayatımızda yaptığımız bazı alışkanlıklar güzelliğimizi sessizce sabote ediyor. Aynaya her baktığınızda yorgun, solgun ya da donuk bir yüzle karşılaşıyorsanız, suçluyu makyaj çantanızda ya da gece rutininizde arıyor olabilirsiniz. İşte bu videoda güzelliğinizi gölgede bırakan ve çoğu zaman göz ardı edilen o alışkanlıkların perde arkasını birlikte aralıyoruz. 1. Makyajla uyumak. Gün boyu cildimize sürdüğümüz fondöten, allık, pudra gibi makyaj ürünleri. Hava kirliliği, toz ve yağ ile birleşerek gözeneklerde birikmeye başlar. Gün sonunda temizlenmeyen bu birikim cildin nefes almasını engeller. Uyku sırasında cildin doğal yenilenme süreci vardır. Ancak makyajla uyunduğunda bu süreç sekteye uğrar. Bu da cildin daha solgun, yorgun ve mat görünmesine neden olur. Cildin gece boyunca dinlenip kendini onarabilmesi için temiz ve nemli olması gerekir. Makyajla uyumak sadece gözenekleri tıkamakla kalmaz, aynı zamanda sivilce, siyah nokta ve iltihaplı lekelere zemin hazırlar. Özellikle fondöten ve kapatıcı gibi kalın ürünler cilt yüzeyinde tabaka oluşturur ve bakterilerin çoğalmasına uygun bir ortam yaratır. Sonuçta düzenli olarak makyajla uyuyan kişilerde cilt dokusu bozulur ve zamanla sağlıksız bir görünüme bürünür. Bununla da kalmaz. Göz makyajı temizlenmediğinde rimel ve far artıklarının göze kaçma riski artar. Bu durum göz enfeksiyonlarına, kirpik dökülmelerine ve göz çevresinde koyu halkaların belirginleşmesine yol açabilir. Özellikle suya dayanıklı makyaj ürünleri gece boyunca göz kapaklarına baskı yaparak tahrişe neden olabilir. Sabah uyandığınızda gözlerinizde batma, kaşıntı veya kızarıklık hissediyorsanız bu alışkanlığın ciddi etkileriyle karşı karşıya olabilirsiniz. Uzun vadede makyajla uyumak erken yaşlanma belirtilerini de hızlandırır. Cildin esnekliğini kaybetmesi, ince çizgilerin belirginleşmesi ve lekelenmeler düzenli temizlik yapılmadığında çok daha erken yaşlarda ortaya çıkar. Oysa sadece birkaç dakikanızı ayırarak cildi temizlemek hem sağlıklı bir cilt yapısı hem de genç bir görünüm için oldukça büyük fark yaratır. Güzelliğinizi korumak istiyorsanız en temel adım gece makyajınızı temizlemeyi alışkanlık haline getirmektir. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. 2. Yetersiz uyku, özellikle 6 saatin altı. Uykusuz geçen bir gecenin ardından aynaya baktığınızda göz altlarındaki morluklar, solgun cilt ve yorgun ifade size zaten her şeyi söyler.
Uyku sadece bedenin değil, cildin de onarım ve yenilenme sürecidir. Özellikle gece 23 ile 3 arasındaki saatlerde vücut büyüme hormonu salgılayarak hücreleri yeniler ve hasarlı dokuları onarır. Ancak bu sürecin düzenli olarak kesintiye uğraması cildin sağlıklı, canlı ve genç görünmesini ciddi şekilde engeller. 6 saatten az uyumak ciltteki kan akışını yavaşlatır ve oksijen seviyesini düşürür. Bu da cildin daha mat, donuk ve yaşlı görünmesine neden olur. Göz çevresinde oluşan koyu halkalar ve şişlikler uykusuzluğun en net dışavurumudur. Aynı zamanda cilt elastikiyetini kaybetmeye başlar. Bu da zamanla kırışıklıkların daha erken yaşlarda belirginleşmesine zemin hazırlar. Uyku sırasında vücudun salgıladığı kolajen eksik kalınca cilt direncini kaybeder ve yaşlanma hız kazanır. Yetersiz uyku aynı zamanda stres hormonlarının, kortizol, artmasına neden olur. Kortizol düzeyindeki bu artış hem ciltte iltihaplanmayı tetikler hem de sivilce, egzama gibi cilt problemlerini artırır. Ayrıca stresle birlikte gelen hormonal dalgalanmalar saç dökülmesinden tırnak kırılmasına kadar birçok fiziksel etki yaratır. Yani güzellik sadece nemlendirici sürmekle değil, derin bir uykuyla da ilgilidir. Unutmamak gerekir ki kaliteli uyku güzelliğin en doğal ilacıdır. Düzenli ve yeterli uyuyan kişilerin ciltleri daha parlak, gözleri daha canlı, genel halleri ise daha dinç olur. En pahalı cilt bakım ürünleri bile uykunun vücuda sağladığı mucizevi onarım etkisini tam olarak yerine getiremez. Bu yüzden güzelliğinizi korumak istiyorsanız ilk adım her gece kendinize 7 ila 9 saatlik derin ve kesintisiz bir uyku armağan etmek olmalı. 3. Sürekli kaş çatmak veya yüz kaslarını gereksiz çalıştırmak. Farkında olmadan sürekli kaş çatmak ya da yüz kaslarını gereksiz yere sıkmak zamanla yüz ifadesini sertleştirir ve yaşınızı olduğundan büyük gösterir. Özellikle stres, endişe, ekran başında odaklanma gibi durumlarda yüz kaslarımız istemsiz olarak gerilir. Bu durum kısa vadede sadece bir alışkanlık gibi görünse de uzun vadede mimik çizgilerinin derinleşmesine ve kalıcı hale gelmesine neden olur. En sık görülen belirtiler arasında iki kaş arasında oluşan asık surat çizgisi yer alır. Bu alışkanlık cildin sadece estetik görünümünü değil, aynı zamanda ruh halini de etkiler. Çünkü yüz kasalarının pozisyonu beyne duygu sinyalleri gönderir. Sürekli çatık kaşlı bir yüz, zamanla beyni daha gergin ve negatif düşünmeye programlayabilir. Aynı şekilde çevrenizdekiler de sizi sinirli, yorgun ya da mesafeli biri olarak algılayabilir.
Bu, sosyal ilişkilerinizde olumsuz bir izlenim bırakmanıza neden olabilir. Kaş çatma gibi alışkanlıklar özellikle alın ve göz çevresinde kırışıklık oluşumunu hızlandırır. Cilt sürekli aynı bölgelerden bükülmeye ve gerilmeye maruz kaldığında elastikiyetini kaybeder. Bu da henüz yaşınız gençken bile yüzünüzde kalıcı çizgilerle karşılaşmanıza neden olur. Üstelik bu çizgiler zamanla makyajla bile kapanmayacak kadar derinleşebilir. Yani bu küçük mimik alışkanlıkları uzun vadede estetik açıdan büyük etkiler yaratır. Bunu engellemenin yolu ise farkındalık geliştirmektir. Gün içinde kendinizi kaşlarınızı çatar halde yakaladığınızda bilinçli olarak bırakmayı ve yüz kaslarınızı gevşetmeyi alışkanlık haline getirin. Gerekirse ayna karşısında yüzünüzü gözlemleyin. Hangi durumlarda gerildiğinizi not alın. Ayrıca yüz yogası gibi gevşetici egzersizler hem cildin sıkılığını korumanıza yardımcı olur hem de mimik çizgilerinin oluşumunu geciktirir. Unutmayın, yüzünüz dinlenmiş ve huzurlu bir ifadeyle çok daha genç, güzel ve yaklaşılabilir görünür. 4. Sürekli stresli olmak. Stres, modern yaşamın kaçınılmaz bir parçası gibi görünse de vücut ve özellikle de cilt üzerinde bıraktığı izler son derece yıkıcıdır. Sürekli stresli bir zihin, cilt hücrelerinin yenilenmesini yavaşlatır ve cildi savunmasız hale getirir. Bu durum zamanla ciltte matlık, solgunluk ve donukluk gibi belirtilerle kendini gösterir. Stresin ilk etkileri genellikle yüzde belirir çünkü duygusal yük doğrudan mimiklere ve yüz kaslarına yansır. Stres seviyeleri yükseldiğinde vücut kortizol adı verilen hormonu salgılamaya başlar. Bu hormon kısa vadede vücudu uyanık ve tetikte tutsa da uzun vadede ciltte inflamasyonu tetikler. Bu da sivilce, egzama, döküntü gibi cilt problemlerini artırabilir. Ayrıca kortizol, cildin kolajen üretimini azaltır. Kolajen azaldığında cilt sıkılığını ve elastikiyetini kaybetmeye başlar. Bu da kırışıklıkların daha erken ortaya çıkmasına neden olur. Stresin bir diğer zararlı etkisi de saç ve tırnaklar üzerinde görülür. Sürekli gergin olan bireylerde saç dökülmesi artar. Saçlar daha çabuk kırılır ve cansızlaşır. Aynı şekilde tırnaklar da zayıflar ve kolayca çatlar. Stres vücut için toksik bir durumdur ve güzelliği koruyan doğal sistemlerin hepsini baskı altına alır. Ne kadar kaliteli ürünler kullanırsanız kullanın, içsel huzur eksikse dışarıya yansıyan görüntü de sağlıksız olacaktır. Stres yönetimi bu nedenle sadece ruh sağlığı için değil, güzellik rutininin de önemli bir parçasıdır.
Meditasyon, nefes egzersizleri, doğa yürüyüşleri veya sevdiğiniz bir hobiyle ilgilenmek gibi küçük ama etkili alışkanlıklar stresin cilt üzerindeki etkilerini azaltabilir. Unutmayın, en pahalı kremler bile huzurlu bir zihnin cilde verdiği ışığı tam olarak sağlayamaz. Gerçek güzellik yalnızca aynada değil, iç dünyanızda da başlar. 5. Yeterince su içmemek. Su, cildin en temel ve en doğal nem kaynağıdır. Gün içinde yeterli miktarda su tüketilmediğinde vücut bu eksikliği önce ciltte göstermeye başlar. Kuruluk, pul pul dökülme, matlık ve gerginlik hissi genellikle su eksikliğinin ilk sinyalleridir. Cildin parlak, sağlıklı ve canlı görünmesi için içeriden desteklenmesi gerekir. Bunu da en doğal şekilde sağlayan şey su içmektir. Su yalnızca cildi nemlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda toksinlerin vücuttan atılmasına da yardımcı olur. Yeterli su içilmediğinde toksinler birikmeye başlar. Bu da ciltte sivilce, siyah nokta ve iltihaplı lekelerin artmasına neden olabilir. Özellikle karaciğer ve böbreklerin düzgün çalışabilmesi için suya ihtiyaç duyulur. İç organlar gerektiği gibi çalışmadığında bu yük cilde biner ve cilt adeta bir acil durum çıkışı gibi tepki verir. Susuz kalan cilt zamanla esnekliğini kaybeder ve daha kolay kırışır. Yani sadece yaş değil, susuzluk da ciltteki yaşlanma belirtilerini hızlandırır. Göz çevresinde oluşan ince çizgiler, dudak kenarındaki kuruluklar ve donuk cilt tonu genellikle kronik su eksikliğinin yansımalarıdır. Bu durum makyajın da kötü görünmesine neden olur çünkü nemsiz cilt ürünleri homojen şekilde dağıtamaz ve pürüzlü bir görüntü oluşturur. Güzelliğin içten dışa bir süreç olduğunu unutmamak gerekir. Günde ortalama 2 ile 2,5 litre su tüketmek cildinize dışarıdan sürdüğünüz ürünlerden çok daha etkili sonuçlar verebilir. Sabah kalkar kalkmaz içilen bir bardak su sindirim sistemini harekete geçirir ve cilde tazelik kazandırır. Cilt bakımına tonik ya da serumla değil, suyla başlamayı alışkanlık haline getirmek güzellik rutininizin en güçlü adımı olabilir. Çünkü su, güzelliğin görünmeyen ama en güçlü müttefikidir. 6. Cilt tipine uygun olmayan ürünler kullanmak. Cilt bakım ürünleri raflarda, estetik ambalajları ve iddialı vaatleriyle cezbedici görünse de her ürün her cilt tipi için uygun değildir. Yağlı, kuru, karma veya hassas. Her cildin farklı ihtiyaçları vardır ve bu ihtiyaçlara göre özel içerikler gerekir. Cilt tipine uygun olmayan ürün kullanmak sadece etkisiz kalmakla kalmaz. Ciltte tahriş, sivilce, kuruluk ya da yağlanma gibi sorunları da beraberinde getirir. Güzelliğin temeli olan sağlıklı bir cilt için ilk adım cildinizi tanımaktır. Örneğin kuru bir cilde sahip biri, alkol içeren bir tonik kullandığında cildi daha da kurur ve tahriş olur. Benzer şekilde yağlı cilde sahip biri ağır yapılı nemlendiriciler kullandığında gözenekleri tıkanır, sivilce ve komedon oluşumu hızlanır.
Cilt tipine uygun olmayan ürünler, cildin doğal dengesini bozarak uzun vadede onarılması zor hasarlara neden olabilir. Cilt, bir süre sonra verdiği tepkilerle bu yanlış seçimi size gösterir. Kızarıklık, kaşıntı, aşırı parlama ya da pul pul dökülme gibi. Birçok kişi bir ürünü yalnızca sosyal medyada popüler olduğu ya da herkes kullanıyor diye tercih eder. Oysa etkili bir cilt bakımı, trendleri değil, cildin ihtiyaçlarını merkeze almalıdır. Cilt tipinizi bilmeden rastgele ürünler kullanmak size geçici bir çözüm değil, kalıcı cilt problemleri getirir. Hatta bazı içerikler cildinizde alerjik reaksiyonlara veya bariyer bozulmalarına yol açabilir. Bu da sadece fiziksel değil, psikolojik olarak da özgüveni zedeleyebilir. Güzellik rutininizde gerçekten fark yaratmak istiyorsanız önce aynaya değil, cildinizin hissettiklerine kulak verin. Bir dermatologdan destek almak, cilt analizi yaptırmak veya içerikleri okumayı alışkanlık haline getirmek size uygun ürünleri seçmede büyük kolaylık sağlar. Doğru ürün cildinize uyum sağlar. Onu zorlamaz, destekler. Unutmayın, bakım cildi güzelleştirmek için değil, onun zaten sahip olduğu güzelliği korumak içindir. Ama sadece doğru araçlarla. 7. Dik durmamak. Vücut dili dış görünümümüzün ayrılmaz bir parçasıdır. Ne kadar güzel bir cilde, şık kıyafetlere veya estetik makyaja sahip olursanız olun, duruşunuz sizi olduğunuzdan daha yorgun, bitkin ve özensiz gösterebilir. Özellikle omuzları düşürmek ve kambur durmak hem fiziksel görünüşünüzü olumsuz etkiler hem de enerjinizi aşağı çeker. Bu duruş şekli vücut hatlarını kapatır, boyunuzu kısaltır ve sizi olduğunuzdan daha yaşlı gösterir. Sürekli kambur durmak sadece dışarıdan çirkin bir görüntü oluşturmakla kalmaz, aynı zamanda iç organlara baskı yapar, dolaşımı yavaşlatır ve cilde giden oksijen miktarını azaltır. Bu da cildin daha cansız ve soluk görünmesine neden olur. Aynı zamanda çene hattı ve boyun bölgesinde sarkmaların erken yaşta ortaya çıkmasına sebep olabilir. Duruş bozukluğu zamanla omurgada ağrılara ve yorgunluk hissine yol açarak günlük enerjinizi de düşürür. Omuzları sürekli düşük tutmak psikolojik olarak da sizi etkiler. Yapılan araştırmalar, dik duran insanların kendilerini daha özgüvenli hissettiğini ve çevresine de daha güçlü bir imaj yansıttığını ortaya koyuyor. Oysa omuzları düşük, göğsü kapalı ve başı öne eğik bir vücut dili, çevrenize gizlenmek isteyen, çekingen veya yorgun biri olduğunuzu düşündürebilir. Bu da güzelliğin en önemli tamamlayıcısı olan duruşunuzu zedeler. Dik durmak yalnızca sağlık açısından değil, güzellik açısından da bir devrimdir. Sizi daha zarif, uzun ve dengeli gösterir. Kıyafetler üzerinizde daha şık durur, yüz ifadeniz daha canlı görünür ve boyun hattınız daha net belirginleşir. Günde sadece birkaç dakikanızı ayırarak duruş egzersizleri yapmak tüm fiziksel görünümünüzü baştan yazabilir. Unutmayın, en iyi makyaj kendine güvenle taşınan dik bir duruştur.
8. Kafeini abartmak. Kafein, uyanıklık ve enerji için en yaygın başvurulan çözümlerden biri olsa da aşırıya kaçmak vücudunuz üzerinde ciddi etkiler yaratabilir. Gün boyu birkaç fincan kahve veya enerji içeceği içmek başlangıçta sizi dinç hissettirebilir. Ancak kafein aşırı kullanıldığında vücudu aşırı uyarır ve doğal dengeyi bozar. Bu da cildinize yansır, cilt kurur, dehidrasyon başlar ve doğal parlaklığını kaybeder. Sürekli kafein tüketimi ciltte matlık ve solgunluk oluşturur, hatta uzun vadede yaşlanma belirtilerini hızlandırır. Kafein, vücutta su kaybını artıran bir diüretiktir. Yani idrar söktürücü özelliği vardır. Bu, cildin yeterli nemi almasını engeller. Susuz kalan cilt daha fazla kırışıklık, ince çizgi ve kurulukla karşılaşır. Özellikle göz çevresinde şişlikler ve koyu halkalar belirginleşir. Cilt nemsiz kaldığında savunmasız hale gelir ve çevresel faktörlerden daha hızlı zarar görür. Cildin doğal bariyerini koruyabilmesi için suya ihtiyacı vardır ancak kafein tam tersi bir etki yaratır. Bunun dışında kafein aynı zamanda stres hormonları olan kortizol seviyesini artırabilir. Yüksek kortizol düzeyleri ciltte iltihaplanma, sivilce ve hassasiyet gibi problemleri tetikler. Özellikle hassas cilt tipine sahip kişilerde bu durum daha belirgin hale gelir. Cilt aşırı kafein tüketimiyle daha çabuk yaşlanabilir ve kırışıklıklar belirginleşebilir. Ayrıca kafeinin uyarıcı etkisi uykusuzluğa ve düzensiz uyku düzenine yol açarak cildin yenilenme sürecini olumsuz etkiler. Cilt bakımının temel kuralı vücuda içeriden ve dışarıdan yeterli nemi sağlamaktır. Kafeini abartmak bu dengeyi bozarak cildin en sağlıklı haliyle görünmesini engeller. Eğer güzelliğinizi korumak istiyorsanız kafein tüketiminizi sınırlayın ve yerine bol su içmeyi alışkanlık haline getirin. Yeterli uyku ve dengeli bir yaşam tarzı cildinizin doğal ışıltısını ve sağlığını geri kazanmasına yardımcı olacaktır. Kafein ölçülü şekilde alındığında faydalı olabilir ancak aşırı kullanım cildinize olan zararı geri dönülmez hale getirebilir. 9. Kirli makyaj fırçalarını kullanmak. Makyaj fırçalarınız cildinizle doğrudan temas eden araçlardır ve doğru bakım yapılmadığında cilt problemleriyle karşılaşmak kaçınılmazdır. Kirli makyaj fırçaları hem makyajın düzgün uygulanmasını engeller hem de ciltte iltihaplanma, sivilce ve alerjik reaksiyonlara yol açar. Fırçalarda biriken kir, yağ ve ölü deri hücreleri cildinize zarar veren bakteri ve mikropların üremesine zemin hazırlar. Her makyaj sonrası temizlenmeyen fırçalar bir süre sonra ciltte enfeksiyonların başlıca sebebi haline gelir.
Ayrıca kirli fırçalar makyajın daha pürüzlü görünmesine neden olabilir. Fırçalardaki kir ve makyaj kalıntıları cildinize uygulanan ürünlerin düzgün dağılmasını engeller. Bu da topaklanma ve çizgiler gibi sorunlara yol açar. Cilt üzerinde temiz ve taze bir makyaj görünümü elde edebilmek için fırçaların temiz olması şarttır. Kirli fırçalar yalnızca sağlık açısından değil, estetik açıdan da büyük bir engel oluşturur. Kirli fırçalar aynı zamanda fırçanın kıl yapısını da bozar. Uzun süre temizlenmeyen fırçalar aşırı yıpranır, kılları dökülür ve fırçanın verimli kullanımı azalır. Fırça kirliliği makyaj uygulamanızda size daha fazla zaman kaybettirir. Çünkü düzgün sonuçlar almak için daha fazla ürün kullanmanız gerekebilir. Oysa temiz fırçalar makyajı her seferinde sorunsuz şekilde uygular, hem zamandan hem de ürün israfından tasarruf sağlar. Makyaj fırçalarınızı düzenli olarak temizlemek, cildinizi korumanın ve sağlıklı bir makyaj görünümü elde etmenin temel adımlarından biridir. Fırçalarınızı haftada bir veya ihtiyaç duydukça sabun ve ılık suyla yıkayarak bakterileri temizleyebilir, makyajın daha düzgün ve sağlıklı görünmesini sağlayabilirsiniz. Sonuçta güzelliğiniz sadece dışarıdan değil, uygulama yöntemlerinizden de etkilenir. Temiz fırçalarla yapılan makyaj hem cildinizi korur hem de size pürüzsüz ve taze bir görünüm sunar. 10. Gece geç saatlerde yemek yemek. Gece geç saatte yemek yemek, genellikle cilt sağlığı ve genel vücut düzeni açısından pek önerilmeyen bir alışkanlıktır. Özellikle akşam saatlerinde metabolizma hızı yavaşlar ve sindirim sistemi gece boyunca uykuya geçmeye başlar. Bu dönemde yemek yemek, sindirimin verimli bir şekilde gerçekleşmemesine ve vücutta toksin birikmesine yol açar. Vücut yemekleri doğru bir şekilde sindiremeyince bu artan toksinler cildinize yansır, sivilce, iltihaplanma ve ciltteki diğer düzensizlikleri tetikler. Gece yenen ağır yemekler mide asidinin yükselmesine ve mide problemlerine yol açabilir. Ayrıca gece yemek yemek uyku düzenini de olumsuz etkiler. Yeterince dinlenemeyen bir vücut, cilt yenilenme sürecini tam olarak gerçekleştiremez. Uyku sırasında cilt hücreleri onarılır, kolajen üretimi artar ve cilt gençleşir. Ancak geç saatlerde yemek yemek bu süreci bozarak cildin yenilenmesini engeller, sabah kalktığınızda donuk, yorgun ve lekeli bir ciltle karşılaşabilirsiniz. Gece geç saatlerde yemek yemek, aynı zamanda cildin sarkmasına ve ince kırışıklıkların artmasına da neden olabilir. Vücutta sindirilemeyen yiyecekler yüksek insülin ve kortizol seviyelerine yol açar. Bu hormonlardaki artış, ciltteki bağ dokusunun zayıflamasına ve erken yaşlanmaya sebep olabilir. Yüksek şekerli veya yağlı yiyecekler özellikle bu etkiyi hızlandırır. Cildin elastikiyeti kaybolur ve daha kısa sürede kırışıklıklar ve sarkmalar oluşur. Sonuç olarak gece geç saatlerde yemek yemenin cilt ve genel sağlık üzerinde uzun vadeli olumsuz etkileri vardır.
Eğer güzelliğinizi korumak istiyorsanız akşam yemeklerinizi erken saatlere almaya özen gösterin ve uyumadan önce en az 2-3 saat kadar bir ara bırakın. Bu hem sindiriminizi düzenler hem de cildinizin yenilenme sürecine daha fazla destek olur. Sağlıklı bir uyku ve düzenli bir beslenme rutini cildinize doğal bir ışıltı kazandıracak ve sizi çok daha genç ve taze gösterecektir. 11. Gülümsememek veya donuk bir ifade takınmak. Gülümsemek sadece ruh halimizi değil, aynı zamanda fiziksel görünümümüzü de dönüştüren güçlü bir araçtır. Donuk bir yüz ifadesi, kişinin iç dünyasında bir dengesizlik ve huzursuzluk izlenimi yaratabilir. Gülümsemediğinizde yüz kaslarınızın gerilmesi azalır ve cildiniz daha gevşek görünür. Ayrıca gülümsemek ciltteki kan dolaşımını hızlandırır. Bu da cildin doğal bir parlaklık kazanmasına yardımcı olur. Sadece içsel güzelliği değil, dışsal güzelliği de yansıtan bir mimik olan gülümseme, yüzünüzü daha canlı ve taze gösterir. Donuk bir ifade takınmak ise çevrenizdeki insanlar tarafından daha soğuk ve mesafeli olarak algılanmanıza yol açar. Gülümsemek pozitif bir enerji yayar ve karşıdaki kişiye rahatlık ve güven hissi verir. Bu da daha sıcak ve çekici bir imaj yaratır. Gülümseyerek sadece kendinizi değil, başkalarını da etkileyebilirsiniz. Ancak sürekli olarak donuk bir ifade, çevrenizdekiler tarafından sizi olumsuz şekilde yargılamalarına neden olabilir. Hem içsel hem de dışsal güzellik, insanlarla olan etkileşimlerden geçer ve gülümseme bu etkileşimi çok daha etkili hale getirir. Ayrıca gülümsemek cildinize daha derin bir etki yapar. Yüz kasları çalıştıkça bu kasların hareketi cildin sıkılığını ve elastikiyetini artırır. Yüz ifadesi gergin olmayan insanlar yaşlandıkça daha az kırışıklık ve sarkma ile karşılaşır. Bunun aksine sürekli sert bir ifadeye sahip olmak, kaşlar arasında kırışıklıkların, göz çevresinde ise ince çizgilerin oluşumunu hızlandırır. Gülümsemek hem ruh halinizi iyileştirir hem de cilt sağlığınızı olumlu yönde etkiler. Donuk bir ifade takınmak, fiziksel olarak sizi daha yorgun ve yaşlı gösterebilir. Ancak gülümsemek doğal bir gençlik kaynağıdır. Herhangi bir makyaj veya güzellik ürünüyle elde edemeyeceğiniz bir ışıltıyı gülümsemek sayesinde kazanabilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissetmek, daha sağlıklı görünmek ve çevrenize daha olumlu bir etki bırakmak için en kolay yol sadece yüzünüzde bir gülümseme bırakmaktır. Gülümseme, güzelliğinizin en güçlü ve doğal yansımasıdır. Sonuç olarak güzellik yalnızca dışarıdan görünenle sınırlı değildir. İçsel sağlığınız ve yaşam tarzınız da bu güzelliği doğrudan etkiler.
Yaptığınız her seçim cildinizin sağlığını, enerjinizi ve özgüveninizi şekillendirir. Bu 11. alışkanlık farkında olmadan güzelliğinizi yok eden unsurlar olabilir. Ancak her biri üzerinde yapacağınız küçük değişikliklerle daha sağlıklı, daha canlı ve daha genç bir görünüm elde etmeniz mümkündür. Kendi sağlığınızı ve güzelliğinizi önemseyerek, kendinize daha fazla özen gösterdiğinizde dış dünyaya yansıyan enerjiniz de tamamen değişecektir. Unutmayın, gerçek güzellik içeriden gelir ve ona uygun adımlar attığınızda hem fiziksel hem de ruhsal olarak en iyi halinizi yansıtmaya başlarsınız. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, kadın dünyayı değiştirecek güce sahip olan kişidir. Kendi yolunuzu cesurca açın ve her anın tadını çıkarın.